Merhaba, Astroloji Gündemi Podcast'ına hoş geldiniz. Ben Ayşegül.
Ben Dilek.
Bugün sizlerle birlikte dört on Kasım arasını konuşacağız. dört on Kasım arası astroloji gündeminde neler var? Hangi gezegenler ne yapıyor? Burçlarda neler oluyor? Haftanın genel enerjisi nasıl bir şey? Onlardan bahsedeceğiz. Dilek, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Ayşegül?
İyiyim.
Evet.
Ayın yayda olduğu bir haftaya başlıyoruz. Senin sevdiğin enerjilerle.
<chuckles> Evet, ne güzel. Gerçekten benim sevdiğim enerjilerle başlıyoruz. Ay Yay'da enerjimiz ve neşemiz yerinde olacak.
Yerinde.
Fakat biraz Satürn belki bir o enerjiyi gerçekten hissetmemizi istediği için bazı engeller çıkartabilir. Onlara da çok takılmayalım. Çünkü neden Ayşegül? Venüs, evet, Satürn'ü seviyoruz.
Satürn'ü severiz. <chuckles>
Biz seviyoruz, ben gerçekten seviyorum. Fakat Jüpiter ve Venüs karşıtlığı var. Yani o biraz sorumluluklar, işler, güçler, haftanın ilk günü belki o kahkahayı atmaya sizi yorabilir. Fakat hiç şey yapmayın. Çünkü gün enerjisi sonrasında Ay Venüs'le kavuşacak, Jüpiter'le karşıtlık yapacak, ortam yumuşayacak diyorum. Hani, emm, galiba gece yarısına doğru Ayşegül Venüs kavuşumu var.
Evet.
Huzurlu bir uyku uyuyacaksınız. Günün yorgunluğunu atabilir.
Ben şöyle düşünüyorum aslına bakarsan, senin de dediğin gibi yani Venüs-Jüpiter karşıtlığının getireceği bu aşırı sorumsuzluk halinin toparlayıcısı gibi Ay-Satürn karesi böyle bir şey, ha, hani silkelen ve kendine gel.
Evet.
<chuckles> Bir dur bakalım.
Evet, bir dur bakalım.
Sen bu bilgileri, e, uçmak için değil, yerde durmak için öğrendin gibi bir şey.
Bir dur. Aynen.
O yüzden dediğin gibi günün genel haliyeti, ruhiyesi böyle bir öğrendiklerimizi hayata geçirmek için sorumluluk almak gibi gözüküyor pazartesi günü için.
Geçirmek için. Evet. Aynen. Aslında şöyle diyebiliriz, kahkahanın sorumluluğunu alın. Hani belki o yüzden neşeyi, eee, bir kenara, o canlılığı bırakmayın. Evet, işler, güçler, haftanın ilk günü biliyorsun hepimizde oluyor. Hafta sonundan çıkınca bunu iyi değerlendirin diyorum. Özellikle Venüs Jüpiter biraz para harcatabilir. Hani aşırılıklar olabilir. Bunlara da özgürlüğüm için para harcayacağım inatlaşması da olabilir. Yani işte hani ben şöyle diyorum bu açıya, keyfimin kahyası mısınız?
Evet.
Harcıyorum.
<chuckles> Evet.
<chuckles> Yani.
Ama şöyle, şimdi yıl sonu da yaklaşıyor.
Ha, evet.
Aslına bakarsan bu güzel bir pazartesilerden bir tanesi yıl sonu için. Çünkü geleceğe yönelik hedeflerin değerlendirilmesi için finansalların ve felsefelerin, yani hayat felsefesi, ben nereye gitmek istiyorum stratejik olarak değerlendirilebilecek.
Çok. Evet. Hı hı.
Çünkü Jüpiter de geçmişe bakabilecek bilgileri değerlendirebilecek bir pozisyonda.
Tabii hâlâ retroda.
Venüs de ileriye yönelik bir şeylerin hedeflerini koyabilecek, neyi arzuluyorum ben, ileride kim olmak istiyorum ya da ne bileyim şirketimi nerede görmek istiyorum dediğin bir yerde, kendimi nerede görmek istiyorum dediğin yerde bir şeyleri çözebilecek bir pozisyonda.
Ve aynı zamanda da sadece iş konularında değil, hayatta nereye gitmek istiyorsunuz?
Evet, yani hayat felsefesi olarak nereye gitmek istediğini değerlendirebileceğin bir gün.
Evet, evet.
Peki, çok da aksiyonlu bir gün değil çok şükür.
V ama ve ama ve <chuckles>
Eee, ve e, e, dur, dur, aksiyon şimdi geliyor. Daha aksiyona henüz başlamamıştık arkadaşlar.
Başlamış.
Aksiyon pazartesi sabahı Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle oluyor. Artık bu ataletten kurtuluyoruz değil mi Dilek? Ne olur, ne olur.
<chuckles> Evet, canlanacağız ya, böyle eğlence, canlanmak. Tabii ki de kendimizin, nasıl söyleyeyim, Aslan burcu yürekli bir şekilde mücadele edeceğiz. Yani cesaretimiz, eee, artacak diyebilirim ben de.
Evet.
Cesaretli olacağız, yapmak istediklerimiz karşısında motivasyonumuz yükselecek, sağlam ve kalıcı adımlar atmak için kararlar alabiliriz. Yeni ayın da arkasından, geçen hafta biliyorsun yeni ay oldu bir Kasım'da, üç gün sonra Mars'ın Aslan burcuna geçmesi yeni ay için aldığımız başlangıçlara da adım atmamızı sağlayacak.
Evet.
Merkür'le de tam derece değilse de bir tam şeyden değilse de bir olumlu açıya başladı.
Hı hı.
Yani bence güzel bir dönem olacak Mars'ın Aslan burcu yolculuğu.
Evet, pasif agresiften kurtuluyoruz ya, ben en çok ona seviniyorum.
Evet. Evet, evet.
Yani bu Mars'ın Yengeç'teki pasif agresif hali beni gerçekten yoruyor.
Yenge ama <chuckles> Yoruyor, değil mi?
Yani iki ileri bir geri, devamlı bir mehteranla hareket ediyormuşuz gibi. Duygusal duy-, duygusal tetiklenmeler ve devamlı herkesi böyle bir <laughs> diye geren o, yani o duygusal gerginliğin çok yüksek olduğu bir dönemden çıkıyoruz.
Herkesi Geren o
Bu böyle şey, hayatımızda ilk defa olan bir şey değil.
Evet, o yüzden biraz
Ee, bunu da söyleyeyim.
Tabii ki de değil, tabii ki de değil.
Yani bu, bu bir döngünün içerisinde devamlı geçirdiğimiz bir süreç. Ama Mars'ın Aslan Burcu'nda, evet, Mars'ın Aslan Burcu'nda olması bir yandan çok yürekli bir cesaret dedin, çok hoşuma gitti bu.
iki yılda bir. Hı hı.
Yürekli bir cesaret, evet.
Evet.
Bunun ne diyelim, güzellikleri olduğu kadar zorlukları da var. Çünkü aşırı motivasyon, aşırı risk almak, aşırı cesur olmak filan gibi şeyler söz konusu olabilir.
Olabilecek, evet.
Ama
Yani asil ve soylu savaşırsak, eee, gözümüzü çok da karartıp böyle şey değil, böyle hareketlerimizi, kararlarımızı daha eğlenceye, daha tiyatro sahnesindeyiz zaten, oyun alanı. Oyun oyna diyor aslında Mars Aslan, biraz bunu söylüyor. Hayatta oyun oynamak için güzel bir fırsat fakat biliyorsun retroya girecek, Yengeç'e geri dönecek. O pasif agresiflik.
evet, o kısımda, o kısmı konuşmayalım ya.
<unintelligible> O yüzden tadını çıkartalım işte bu Mars, eee, Yengeç'e geri gitmeden Aslan burcundayken tadını çıkartalım.
Ay. Evet, tadını çıkar. Evet, spora başlamak isteyenler için bu pazartesi doğru bir pazartesi.
Evet. <chuckles>
Pazartesi spora başlıyorum dediğiniz pazartesi bu pazartesi olsun.
Evet.
Salıya geçelim.
Geçelim. Gene Ay Yay, gene çok güzel. Aaa, pazartesiye geçmeden şunu da ekleyeyim. İş konuları dedik biliyorsun Jüpiter Venüs'ü anlatırken markalarla ilgili, eee, tanıtımlarınız falan varsa markalaşmak istediğiniz bir ürününüz, tanıtım yapmak pazartesi çok uygun bir gün Jyeshta'da.
Bu Vedik'in nokta atışlarına bayılıyorum.
Pazartesiyi öyle değerlendirin ve salı.
Evet.
Tabii ki de salı da gene Ay Yay'da olmasına rağmen birazcık enerjimiz düşebilir. Motivasyonumuz çünkü bir Neptün açısı olacak. Sonra da zaten Oğlak burcuna geçiyor salı.
Evet, eee, hayatı ciddiye almak.
<chuckles>
Yalnız şunu ekleyeceğim Ayşegül, ciddiyeti yanlış algılıyoruz. Aslında yaşamı ciddiye almak için Oğlak burcu var. Eee, biz sorumlulukları ciddiye alıyoruz, yaşamı kaçırıyoruz. Burada bir, iii, dipnot düşmek istedim. Hazır ay Yay'dan Oğlak'a geçecek.
Evet ama ben, eee, şöyle, neden brrr dedim?
Dedin.
Çünkü ayın Oğlak'ta olduğu günler duygularımızı çok da gösteremediğimiz, dile getiremediğimiz, kendimizi bile kendi duygularımızdan saklamaya çalıştığımız, sanki duygu göstermenin kötü bir şeymiş gibi algılandığı, yani bu ki kişilik özelliklerinde de aynı şekilde ayın Oğlak'ta olduğu günlerde doğan kişilerin en çok zorlandığı şey duygularını ifade etmek.
Mış gibi. Hı hı. İfade etmek, haklısın.
Çok seviyorum diyor mesela bizim danışanlarımız biliyorsun ama kendini ifade etmekte ve karşısındakine hissettirmekte en çok zorlandığı şey o sevgiyi karşıya aktarmak.
Biliyorum. <chuckles> Evet, çünkü kötü
Eee, ya da kalbinden geçen herhangi bir şey yani. Çünkü o yani zirve tek kişiliktir. O tek kişilik yerde biliyorsun o kalpte, kalpte tek başına durmak zorunda gibi bir şey var, hal var ama bu hani önüne geçilebilecek bir şey değil.
Evet. Durmak. Evet. Esnetmek ve yumuşatmak lazım. Çünkü çarşamba, perşembe de ay Oğlak'ta olacak, eee, salı akşamından itibaren. O yay enerjisini sürdürelim. O neşenin ciddiyeti devam etsin.
E, tabii bu arada Merkür Yay'da, Venüs Yay'da, e, Ay Yay'dan Oğlak burcuna geçiyor.
Tabii. Hı hı.
Yani Venüs ve Merkür hala geleceğe yönelik planların, hedeflerin, isteklerin heyecanı içerisinde bir heyecan var orada, motivasyon var.
Evet.
Mars da aslına bakarsan Merkür'ü destekliyor.
Destekliyor. Evet, tabii.
Yani ge-, o, o şeyi risk alabilme potansiyelini, motivasyonunu veriyor ona.
Olumlu açıda.
Düşünürken, hayal ederken, geleceği düşlerken düzgün bir şekilde yapabilirsin. Elini korkak alıştırma diyor.
Diyor. <chuckles> Aynen.
O elini korkak alıştırma derken ay da bunu kağıda dökebilmek için güzel günler yani. Salı çarşambayı da pazartesi günü düşlediğiniz ya da neyse işte aklınıza gelen stratejilerin kağıda dökülmesi için güzel günler.
Güzel. Evet, evet ve çarşamba da öyle. Düşlediğiniz dedin çünkü Satürn'le olumlu açısı var.
Hı hı.
İşte, düşlerimizi gerçekleştirmek için son derece güzel bir gün. Güneş de destek veriyor çünkü Ay Oğlak'a. Huzurlu olacağız. Daha böyle içsel bir, eee, huzurla hareket etmek ve sorumlulukları yere get yerine getirmek kolay olacaktır. İşlerimizi güçlerimizi daha rahat yapacağız ve hayallerimizi de gerçekleştirmek için son derece uygun bir gün ve gene Vedik'ten ekleyeyim, Purva Aşada'da. O yüzden o gün ağzımızdan çıkanlara ve düşlediklerimize, çünkü Satürn düşle diyor, onlara da dikkat edelim. Hepsi gerçek olacak bir gün. Zorlu bir gün değil.
Yok.
Çarşamba hafta ortası çok keyifli bir gün.
Eee, yani keyif kısmını çok şey yapamıyorum, tahayyül edemiyorum ama ben bence şöyle ayağımızın yere sağlam bastığı, motivasyonumuzun yerinde olduğu, birçok konuda hareketlerimizi yapabileceğimiz, yani istediğimiz şeyleri yerine getirebileceğimiz, işleri kotarabileceğimiz, bitirebileceğimiz bir gün çarşamba günü.
Evet. Daha Evet.
Yani böyle bir kasma yok, gerginlik yok, ne bileyim dolunay yok, Merkür yok, retro yok, yok yani gayet Evet, yani akışında.
Evet, daha evet. <chuckles> Evet, daha rahat bir gün yani. Evet, evet, akışı.
E, bu da mı gol değil Ayşegül? Her gün bir şey oluyor diyorlar. İşte bu, bu bugün gol değil.
Bugün Değil, perşembe de öyle.
Bu çarşamba, perşembe gol değil arkadaşlar.
Gol değil. Evet, öp harika söyledin. Gol değil, perşembe günü de çok rahat Ayşegül.
Evet.
Evet, yani hatta Jüpiter'le yüz ellilik yapıyor aslında, birbirlerini görmüyorlar ama İkizler Oğlak biliyorsun, onu hissediyor ve gerçekten yukarıyla bile bir dua pazarlığınız varsa, aşağıda bir mal satışı varsa, bakın her türlü şey, eee, dürüst olduğunuz takdirde, özellikle perşembe günü herkes dürüst olduğu takdirde karşılığı mükafatlanacaktır ve çok güzel sürprizler bekliyor.
Ama onu hissediyor.
Perşembe akşamı Uranüs, Neptün, Plüton hatta, değil mi? Güzel bir gün.
Yani, yani Plüton'un çok Ay'la yakın olması benim çok sevmediğim bir şey ama Uranüs dediğin gibi benim için, eee, güzel bir motivasyon getirecek diye düşünüyorum.
Evet.
Yani hele işle ilgili zihni sinir, eee, projeleri filan paraya çevirmenin, geleceğe yönelik bazı şeylerin beklenmedik bir şekilde ya da, eee, inovatif bir şekilde kağıdı, kağıda dökülmek demeyelim yani bir, bir, bir somutlaştırılması için bunların düşünülmesi, tartışılması, fikirleştirilmesi, tasarlanması, evet, bunların hepsi Perşembe günü mümkün.
<chuckles> Mek, evet. Hı hı. Tasarlanması Neptün sayesinde.
E, ben Ay Plüto, ııı, kavuşumlarını çok sevmiyorum biliyorsun.
Ya, biliyorum, evet, bir evet, evet.
İlla ki böyle bir drama oluyor orada.
O ama Allah'tan geç saatlerde, eee, ay burç değiştirmeden.
Evet, yani yatın uyuyun.
<chuckles> Evet, yatın uyuyun.
Hıh, dramaya gerek yok gecenin on ikisinde arkadaşlar.
Evet. Evet ama akşam heyecanını yaşayın yani sürprizleri, o heyecanı, evet, başlayacak.
Ya, o zaten akşamüstü şeyini getirir.
Aynen.
Eee, Perşembe gününü de bu şekilde kapatıyoruz. Cuma gününe geçerken, eee, geldik değil mi?
İşte benim sevdiğim zamana geldik.
Ay Kova.
Geldik. Hafta sonu Ay Kova gerçekten özgürüm, bağımsızım, sosyalleşebilirim, arkadaşlarımla gezebilirim, tozabilirim.
<chuckles>
Eee, çok seviyorum Kova günlerini. Fakat tabii ki de Mars Aslan'a geçti. Tam karşıttan birazcık böyle gerginlikler, eee, olabilir. O bağımsız olmak, sosyalleşme isteğimiz belki birazcık tatsızlaşabilir diyebilir miyiz?
Yani şöyle, ben açıkçası yani evet Ay Kova günlerini seviyorum ama şimdi biraz önce şeyden bahsettim. Mars'ın Yengeç'te olup da bu aşırı duygusal gerginliğinden bahsettim.
<unintelligible>
Ayın Kova'da olduğu günlerde de ben şöyle hissediyorum. Yani çok duygusuz, çok düz. Yani şimdi sen kendi balıklığından oraya birazcık katıyorsun.
<laughs> Hımm.
Bir, bir, bir tutam ama her ay, yani Ay Kova günleri daha kolektif bir şey oluyor. Yani insanlara daha birlikte hareket etmek istediği, kendi duygularından bağımsız olarak bütünün düşünce sistemiyle birlikte bir şeyleri kurguladığı günler oluyor. Yani bu bir toplumsal organizasyonun içerisinde olmak, bir derneğin, bir vakfın ya da bir direnişin, bir grubun içerisinde olabilmek, hatta ve hatta sosyal medyada boş boş parmak gezdirmek bile bunun içine dâhil.
Evet, yani süre Grubun içerisinde, grubun içerisinde. İçine dâhil. Evet, haklısın o konuda ama tabii Kova, yani, bilmiyorum ben belki kendim yükselen Kova olmamdan ve dediğin gibi Balık olmamdan o günlerin evet, herkesle beraber hareket etmek ama daha özgürce, daha Evet, öz özgürlük için, evet.
Özgürce tabii canım. Ya, özgürlük için. Ya, ama bireysel olarak değil yani.
Ve
Hani, bir olarak değil. Yani tam
Evet, şimdilik Plüton Kova'ya geçince bu değişecek.
Onu göreceğiz.
Evet, konuşacağız onu da. Şimdilik ve Merkür olumlu açısı ve artı Şaravana da olması mesela, eee Cuma'dayız zaten.
Evet. O cuma günü. Tamam, işte, yani, c hafta sonunun tamamını şey yap cuma günü.
Yok, yok, Cuma'dayız. Cuma'dayız, evet. Önemli görüşmeleriniz, takım toplantılarınız, eee, önemli telefon görüşmelerinizi falan iletişimsel ilgili her şeyi cuma günü yapabilirsiniz.
Takım toplantıları. Ama bak, eee, cuma günü nasıl bir, eee, gün biliyor musun bence? Tamamen networking yapmak için.
Evet.
Ziyaret etmek istediğiniz müşteriniz varsa ya da kendinizi pazarlamak istediğiniz bir yurt dışı bir organizasyon varsa bu organizasyonların duyurularını yapmak, işte, bir birtakım toplantılara katılmak, kartvizit dağıtmak, asansör, eee, konuşmaları yapmak için filan çok uygun bir gün ve tabii ki, yani, bu Mars'ın da bir sahne tozu katıyor sabah saatlerinde özellikle o motivasyonu, enerjisi güzel bir gün.
Hıh. Varsa. Katılmak. <chuckles> Aynen. Ben s sahne tozu katıyor dedin de Mars sahneye bizi çıkartacak. Ay Kova'da tüm alkışları grupların senin yaptığın veya benim yaptığım veya sizlerin yaptığı bir ürünün alkışı var sahnede, değil mi?
Yani, şimdi orada Aslan'da herhangi bir şey varken Kova'nın sahneden alkış aldırması mümkün olabilir mi?
Ama topluluğun önünde bir sahnede topluluklar alkışlayacak sizi o gün.
Biliyorum, biliyorum da. <coughs> Oradaki kral yine.
O Mars'ı Evet, Mars'ı doğru kullanırsak sabah saatlerinde.
Heh. Evet, evet.
<chuckles>
Sabah bütün cesaretinizi toplayarak yapmanız gereken görüşmeleri yapıp oradaki artık, eee, hangi ekiple görüşmeniz gerekiyorsa, fikrinizi, geleceğe yönelik hedeflerinizi kime belirtmeniz gerekiyorsa cuma günü bu iş için çok uygun bir gün.
Evet, değerlendirsin.
Değerlendirmekte fayda var.
<clears throat>
Eee, özellikle de kendi işinde çalışanlar da olabilir bu ama kurumsal yerlerde çalışanlar için çok bu konuda uygun bir gün.
Tabii, her yer.
Altın günlerinde nasıl yapılır bu, bunu bil bilemedim.
Ben de bilemedim.
Çocuklar için de mesela okulda bir eğer sunum vesaire filan gibi bir şey varsa onlar için de eğlenceli de sayılabilecek ama sorumluluklarını da yerine getirdiklerini hissettikleri bir gün olacak.
Varsa, evet. A Evet.
Öğrencilere de başarılar diliyoruz efendim buradan. Haftanın son gününde.
Sınavları varsa iyi geç biraz heyecan yaptırır belki Mars ama Merkür iyi geçirtecek.
Evet, evet.
Evet ve cumartesi gene Ay Kova'yla devam ediyoruz. Birazcık huzursuzluk gelebilir. O Güneş'in bir tık içsel gerginlik ama Jüpiter olumlu açısı ortalığı toparlayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü ani olaylar Uranüs ve Güneş Ay'ı zorlayacaklar.
İnşallah.
Ani olaylar. Hani, ne gün dedik? Eee, perşembenin heyecanı, eee, cumartesi.
Cumartesiden belli olur.
Cumartesi günü farklı bir heyecana dönüşecek.
Valla cumartesi çok karışık bir gün bence. Yani gi- git, gel, gelme, gitme, ittir, kaktır, ke- eee, sen dur, eee, filan derken böyle bir şey.
Gerginlikler olabilir. Evet. <chuckles>
Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Eee
Kolay değil bence de. O yüzden çok, ııı, dikkatli diyorum. Yani ne kadar dikkatli olunabilir ki ani, aaa, olaylara veya işte yani perşembenin heyecanı farklı bir heyecana dönüşecek. Onu söyleyelim. Eee, gerginlikler, elektrikli durumlar, ani, eee, ne bileyim sakarlıklara da dikkat edelim.
Yani. Evet.
Ani bir, eee, harekette de bazı şeyler olabilir.
Evet, olabilir. Ya ben bu bugün içerisinde en tatlı bulduğum şey Venüs-Neptün açısı. Böyle bir daydreaming, hayal aleminde gezmek kıvamında başımıza ne geldiğinin farkına bile varmama ihtimalimiz var. Bunu da yani altını çizmek lazım.
<chuckles>
Hayal aleminde gezdiğimiz bir cumartesi olabilir. Kendi içimizde isteklerimizle gururumuz arasında. Bu şöyle gibi biraz bence. Yeni bir telefon almak istiyorum ama telefonlar çok pahalı. Yani oradaki o güneş o parayı o gururuna yediremiyor o taksiti yaptırmaya gibi.
<chuckles> Hı.
Şimdi Uranüs de Boğa'da en nihayetinde o parayı harcatacak. O da güneşe fiştek yapıyor.
Yapıyor.
Yani gururunsa gururun arkadaşım, buna ihtiyacım var, anlamıyor musun?
Aynen. <unintelligible>
Teknolojik bir şey bu filan gibi.
Tabii teknoloji şeyde.
Yani bu işi böyle bir hani hikayeleştirmek gerekirse konu bu şekilde, bu minvalde geçiyor arkadaşlar. Yani hani, e, hani.
Ama o hayal dünyası güzel ya. Ben biliyorsunuz bir balık olarak Neptün'ün Venüs'e yaptığı açıyı şöyle diyorum. Hani gerçekten biraz arzularımıza baksak değil mi? Hafta başı da öyle başladık. O hayal kuralım. O boşlukta Neptün boşluk demek. Kaos, boşluk.
Ay evet de.
Orada keyifli bir düzen yaratmamız için bizi zorluyor. Boş hayallerle değil, dolu hayallerle bir şey istiyor. Yani haklısın.
Ama bu bir şey gibi yani ben de Ay evet, evet.
Yeryüzünde Ayşegül sen hayal kuruyor musun? <laughs>
Evet, evet. E, evet, bak nasıl geçiştirdim. Hayal meyal kurmuyorum.
<chuckles>
Hayal falan kurmayın. Yani film festivalindeki bütün filmlere baştan sona gireceğim der gibi bir a, eee, hayal dünyası ki çok güzel bir şey bence.
Evet, tabii ki de. Hı hı. Hı.
Yani b-, böyle kendinizi Netflix'in karşısında, e, boş boş koltuğa sermeyin. Dilek'in dediği gibi tabii, tabii ki tadını çıkartın. Bunun her türlü şeyi var.
Ya, bu Uranüs'le pek, eee, oturup Netflix'in karşısında veya işte televizyon karşısında f s oturamazlar.
Otururlar ya. Teknoloji, boğa filan. Olur yani.
Diyorsun yani.
Olur olur.
Ay, evet, gelelim pazara.
Güzel şeyleri kullanınız. Pazara.
Venüs de, eee, bu sefer Ay'la güzel. Yani ben, eee, pazar günü çok keyifli geçecek ve zaten hemen saat yedide Ay Balık burcuna geliyor. E, bol bol suyla temas edin ve o hayallerden bahsettik.
Evet.
İyi bir giriş oldu, geçiş oldu yani. Eee, yani günü pazar.
Evet, yan gelip yatma günü pazar.
Cumartesi gününüzü daha yenilikçi şeylere vakit ayırarak ve kendinizi geliştirebilecek şeylere vakit ayırarak geçirebilirsiniz.
Hı hı.
Geçirmeniz tavsiye olunur.
Evet.
Pazar günü yatmak, dinlenmek, huzur bulmak, ne olursan ol gel dediğimiz balığın fedakar kollarında kendimizi bırakmak üzere bir gün.
Evet. <chuckles> Balık. Aynen öyle. Bol bol suyla temas etsinler Ayşegül.
O yüzden
Bol bol hayal dünyalarında kalabilirler. Romantizm o gün için daha fazla geçerli. Çünkü Ay Kova Venüs'le de güne öyle başlıyoruz ya ama hemen Balık oluyor tabii ki de günün enerjisi. Eee, fedakârlıklar değil, o balığın tatlı teslimiyeti ve romantizmle günü değerlendirsinler. Hani balık çünkü fedakârlık, kurban, kurtarıcılık falan filan o mağduriyet, ay ay ben ne oldum hikâyesinde kalmayın pazar günü. Çünkü Venüs de güzel başlıyor balığa geçmeden. Romantik, duygusal, suyla temas, hayaller.
Suyla temas dedik. Çok fazla suyla temas dedin Dilekçim.
Pardon.
Şimdi heh, heh, hayır, hayır.
Ay kestim, kestim. Aldım, <chuckles> aldım lafımı.
Heh, heh, heh.
<chuckles>
Alma, alma. Yani, e,
Ya, bilinçle aslında temas, yani suyla demek bilinçle temas edin birazcık.
evet, yani suyla temas dedi diye Dilek şimdi kalkıp, e, saatlerce duşun altında gezegenimizin bitmekte olan sularını <chuckles> harcamayınız arkadaşlar.
A, buna katılmıyorum. Neyse.
<chuckles>
Gezegenimizin suyu bitmiyor, yer değiştiriyor ama tabii ki de, hani, boşa su akıtmayın. O ayrı bir konu. <chuckles> Denize girin sıcak yerlerde.
<laughs> Evet.
<chuckles>
Evet. Haftayı bu şekilde kapatıyoruz. Bir sonraki bölümde burçların yorumlarıyla birlikte olacağız. Bizi dinlemeye devam edin. Haftalık iki bölümle karşınızdayız. Bu durumda birinciyi dinlediyseniz, buraya kadar geldiyseniz bir sonrakine de tıklıyorsunuz. Ee, burçları dinliyorsunuz.
Burçları dinleyin.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.